Yeni vergi çıkartma
Of! Ah, ah, ah! Aklıma korkunç bir cin fikir geldi. Şimdi ben cin fikirliyim. Arkadaşlar, şu depremzedeler için toplanan yardımlar var ya, onları olduğu gibi iç borçlara yatıralım, kimsenin ruhu duymaz.
Ne gülüyorsunuz ya? Ne var? Ne var gülecek? Ne gülüyorsun?
O paraları zaten kullandık Sayın Bakanım. Üstelik halk da duydu. Bir tek sizin ruhunuz duymamış.
Tamam, bulacağım bir çare. Ek vergiden ekleyelim. Yeke ek, eke ek vergi koyalım.
Zaten çıkardığımız eke ek vergisiydi bakalım. Zar attık, ek geldi. <laughs> Vatandaş kaybetti, biz kazandık. Ama yine de içerideyiz.
Allah'ım bir şeyler yapmam lazım. Allah'ım sen büyüksün, para bulmam.
Allah'la arama girme.
Para bulmam lazım ya Rabbi. Ah, vatandaş bir kere verse.
Neyi verse efendim?
Canım varı yoğu nesi varsa bir kere verse. Bir kereden bir şey olmaz.
Ne demek bir seferden bir şey olmaz efendim? Vatandaştan vergi istiyoruz. Bir gerekçe bulmamız lazım.
Müjde bakanım, müjde, müjdemi isterim.
Ne oldu? Loto bize mi çıktı?
Sel bakanım, sel. İç Anadolu'yu sel aldı. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Bütün kabine camdan bakıp göbek atıyor.
Bu bir felaket. Yaşasın. Sel için vergi koyabiliriz. Adını da Versel vergisi koyabiliriz. İsmi Veysel ve Aysel'lerden de iki kat alırız parayı.
<laughs> Saçmalıyorsunuz ama gene de koyarız bakalım. <laughs>
Koyun.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun bakalım. Müjdeler var yurdumun toprağından, taşından. Fırtınalar geliyor, tayfunlar geliyor.
Ne diyorsun?
Ah ah, hızı 300 kilometre. Şimdi meteorolojiden geliyorum. Her şey uçacak. Böylece vergi koyabiliriz her şeye. Herkes de verir. <laughs>
Oh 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 oh!
Kaymaklı ekmek kadayıfı bakanım.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım müjdeler olsun.
Ne oldu ya?
Bir sınır komşumuz bize dayılanmış. Savaş açtık açacağız.
Allah! Bir seferberlik ilan ettik mi bir seferde bütün borçları öderiz. Yahu hem utanıyorum hem yapıyorum, hem utanıyorum hem yapıyorum.
Yaşadık.
Allah!